Nereden gitmiş olabilir? Sağ, sağdan vurmuş olamaz. İlerleyecek tabii.
Dümdüz ilerler o.
Kankam. Durmuş mu?
İlerlemiş ya. İ, dur.
Durmuş durmuş. Bak bak solda.
Gördüm. O, o değil, o değil.
Ne?
Alakası yok, o değil.
Tamam.
Kadir ne yaptın?
Ne oluyor lan? Şey yapmadım bu arada bu sefer.
Ne oluyor? Amına.
Ya amına koyayım ya.
Aa gördüm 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 gördüm. Dön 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 dön.
İlerliyorum. Tamam.
Gördün mü? Tamam mı? Hadi bismillah. Kadir gir diplerine, yavaşla hafiften.
Hadi. Bismillah.
Baba gidiyor gidiyor, soldan gidiyor. Ne yapıyorsun?
Nereden gidiyor lan? Göremiyorum.
Lan gidiyor, şuradan gidiyor. Sola dön sola. Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım? Adamlar kaçırdık ya. Kadir bırak amına koydun ya. Oradan aynen.
Nereden gidiyorlar kanka? Bir dakika. Tamam gidiyorum.
Kanka bu şu an doğru yerden gidiyorsun. Aferin. Ha bu yolu takip et kanka.
Kaçırdım ya.
Oğlum feci kaçırdın ha. Çok beleş kaçırdın.
Sorma. Bak bak etrafa bak.
Aa şurada bir araba var is. Aa gidiyorlar gidiyorlar. Yolu takip et. Gördüm gördüm.
Nerede?
Yolu takip et. Yolu takip et.
Tamam yolu takip ediyorum. <laughs> Kanka bir mark falan koy.
Dur.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Kanka şu taraftan bak. Soldan kaptır. Yolu takip et dümdüz. Kaçıyor. Aa gördük.
Aha. Aha.
Onlar mı?
Dur.
Gördüm gördüm. Kadir Kadir yapış yapış.
Lan.
Yapış yapış yapış. Sizin ananızı avradınızı sikeriz lan. Dur bekle, mermi bitti.
Lan.
Mermi bitti.
Aynen.
Ya geri zekalı Kadir.
Bir tane indirdim. Tamam öldüler. İşte bu kadar kardeş.